Ben hep gözümü kapatacağım, ben buna bakamam. Ananı sik. Yo yo yo. Hepinize selam YouTube. Bugün yine korku oyunu oynayacağız. India korku oyunu. Oyunumuz adı Go to Sleep. Ne Go to Sleep ama. Yo yo yo. Selam YouTube. Bugün sizlerle birlikte Go to Sleep. Ananı s- Yo yo yo. Selam YouTube. Bugün sizlerle birlikte Go to Bed adlı India korku oyunu oynayacağım. Çok kısa olursa bir tane daha oynarım. Yoksa küfür yiyebilirim. Neyse. Bu ara kanalımız çok hızlı ilerliyorsa çok teşekkür ederim. Neyse, videomuzu için bundan çok bahsetmek istemiyorum. Station bir Subject A Go to bed. Nasıl yürüyoruz lan burada? Oo, what is... Bu ne oğlum? Neyse ya. Benim bu ara ya, nasıl söyleyeyim, çok nasıl söyleyeyim ya, çok şeyim olmadığı için ışıklandırma yapamıyorum maalesef. O yüzden e, böyle videolarımda ekrandan gelen ışık direkt yüzüme vuruyor. O yüzden önceki videoda bunu çok yaşadım. Kırmızı ışık geliyordu ve hep yüzüme vuruyordu. O yüzden yani bir tık sıkıntılı orada da halledeceğim. Sizi seviyorum ben. Evet. E, uyuyalım. Go to bed. E, evet, tamam. Yani basit. Kapıyı kapattım mı diyor. Oh, what? Ananı sik. Birkaç sıkıntı oldu. Orospu. Tamam, gideceğim. Ananı sik. Ha. Buna da bir şey yapamıyoruz mu ya? Bu ara az önce full rastgele yaptım he. Tamam. Bu sefer uyuyabilirim bence. Yes. Nah. Evet. Ben hep gözümü kapatacağım, ben buna bakamam.
Senin o ananı sik. Bir şey bir şey bu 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 bu. Daha da bir şey kalmadı herhalde. Yani. Tamam, bence artık uyuyabilirim. Bu sefer olacak. Aynen. Hadi. Kolay. Ver hadi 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 hadi. Yes. Nah. Yes. Nah. Yes. Orospu. Ay bak, bence bu kapıyı da kilitlemem lazım ama bilmiyorum. Hadi bu sefer bu sefer yapıyoruz hadi. Bu sefer oldu. Eminim. Yes. Yes. Kolaydı. Oo. Cenabetül vehşet evde yaşıyoruz biz şu an galiba. Hmm, yine bildiğimiz şeyleri yapalım. Ya abi e eğilemiyor muyuz? Buradan bu bizi sikecek. Abi belli yani. Tamam, bu sefer oldu oldu hadi. Bu sefer ne lan, zaten ilk defa oynuyorum, geri zeka. Tamam. Easy. Hadi. Bir evet diyeceğim bakalım.
Oh. Ana yok. Bıraktım ben. Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.